Ara ara ama sıkılıyor. Ama ben binmek istiyorum. Ama ben sıkıldım. Ama ben yeter falan. Ya ben seni yiyeceğim ya.
Tamam şimdi bırak. Bak gidiyor bak.
Evet anneciğim gülüyor. Anneciğim şimdi çağırmıyorlar, bekleyeceğiz. Ama ben şimdi binmek istiyorum. Hiçbir şey almamama rağmen anca sığdı. Bir de kendi çantam. Çıkıyoruz inşallah. Ben böyle şeylere zerre karışmam. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Şu an bir çılgınlık yapmak üzereyim. Önümde <laughs> ne kadar çılgınız ama görüyor musun? <laughs> Ya uçağa binip İstanbul'a gitmek büyük bir çılgınlık gerçekten. <laughs> Yani şöyle çılgınlık, Meriç 15 günlüğüne Malatya'ya gidiyor. Pazar günü yani 12'sinde Malatya'ya gidecek, haber aldık. Deprem olduğu için o deprem bölgesine görevli olarak gidiyor. En az 15 gün yok. Benim de bir arkadaşım var. Tanıyanlarınız vardır diye düşünüyorum. Uzun zamandır onunla böyle buluşmak istiyorduk. O bana gelmek istiyordu, olmadı çünkü işe başladı. Dedim ben hani sen bana gel dedi. İşte uçak biletlerine ara ara bakıyorduk ama biletler 1750 falan, çarpı 2 beyaz da var. Git gel çok büyük masraf. Bir de hani iki çocukla böyle tek başıma Meriç'i bırakıp gitmek istemiyordum. Bu Malatya mevzusu çıkınca Buse'ye demiştim ki hani bekle Buse, Meriç giderse gelirim. <laughs> Meriç de şimdi gidiyor. Ben de çocuklarla kalacağıma burada 2 hafta Buse'ye gideyim dedim. İkisi farklı yerden ya zaten. Ben gelişimi alıyorum şu an, tamam mı? 12'sine okeyiz değil mi? 12'sinde bak 22.55'te geleceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten çok konuşuyorum. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeceğim. Sen hangi tarihte hangisi en uygunsa al da 19'unu alma. Yani bir hafta hiç yetmez yani. Bir hafta zaten 2 gün yolda, hani bir gün geldin selamünaleyküm, ikinci hani diğeri hazırlandın gittin falan. 2 gün sayma, 5 gün içinde yani boşu boşuna İstanbul'a mı geleceksin? Yani gelmişken kal bari, değsin hani geldiğini, anladın mı? O kadar yorulduğuna, o kadar para verdiğine falan değsin.
Ya ben seni yiyeceğim ya. <laughs> Dur şimdi hemen gelişimi alıyorum. Dönüşümü konuşacağız. Aşkım çok heyecanlandım. <laughs> İki çocukla tek başıma bir tane bebekle. Ya 04 04. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka şu an sokaktasın. Çünkü uçak bileti alayım derken MR randevum vardı. Onu unuttum, koşa koşa ona gidiyorum. Of, bir insan ne kadar gerizekalı olabilir yemin ediyorum ya. Oo. 5 saniye var. Bu yeşil ışıkta da geçersem 3, 2, 1 geçtim. <laughs> Çok güzel olacak. Neyse, hastane Allah'tan yakın.
<laughs> 2 dakikada böyle uçuyorum şu anda. Unuttum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oh! <laughs> Neye uğradığımı şaşırdım. Bileti de alamadım. Çok heyecanlı bir şey yapıyoruz dedim. Gerçekten <laughs> çok atraksiyonlu saatler geçiriyorum ya. Şu an hastaneyi görüyorum. Hemen park yeri bulup inşallah girerim. Bu saatte park yeri bulurum bence ya. İnşallah. Ben şimdi çıktım. İlk defa MR'da bu kadar kötü oldum. Yani deprem bildiğin araz bırakmış. Bu kaçıncı MR'a girişim bilmiyorum ama daha önce böyle tırsmazdım yani. O içeride o sesler, bir an sallanıyor gibi hissettim. Sonra şey düşündüm, <laughs> MR makinesinin içindeyken deprem olursa ne yaparım diye düşündüm. <laughs> Bir yandan şey dedim, bu çok sağlam bir alet, ölmem herhalde. Öteki yandan ben ne bileyim oradan nasıl çıkacağım o MR makinesinin içinden, bir sürü şey düşündüm. Çok saçmaydı. Yani buradan şeyi görebiliyorum. Bilinçaltında gerçekten bir korku oluşmuş yani. Daha önce böyle düşünmüyordum. Neyse şimdi eve gideyim, hemen biletleri alayım. Ben şimdi eve geldim. Hemen bileti alacağım inşallah. <laughs> Yani tükenmemişse. <laughs> Ya çocukların TC'si, yok Miles and Smile numarası, o bu şu yapana kadar üf, unuttum gitti başka şeyleri. Şeyi, ne denir ona? Niye telefonunu açmıyorsun? Arıyorum kapı diye dondum dışarıda. He, böyle çıktım, hiçbir şey almadım. Hava soğuk çünkü. Oh. Ne? Ha, ay ödüm koptu tabii. <laughs> 9 Mart ya bugüne mi aldım falan oldum böyle. Tamam, güzel aldık 12 Mart'ta 8.30 biniş, 11'de varış diyebiliriz. 2,5 saat. Güzel. Fiyata bak. Fiyata bak. Allah'tan avroya ödemiyoruz. Oh. <laughs> Yoruldum. Masaüstüm nasıl? Bunların hepsi araba ile ilgili parça parça fotoğrafları.
Mükemmel.
Evet, biletimizi aldık. Dönüşümüze bakacağız. Şimdi Buse ile mesajlaşacağım. O yüzden ver telefonumu, al telefonunu. <laughs>
Veriyor.
Şu an zorlu şartlar altında biletimi aldım. Ben çantamı bile üstümden çıkarmadım. Çantam üstümde. <laughs> Ya geldim direkt oturdum, bilet bitmesin diye aldım. Çünkü mesela Antalya'ya araba almaya gideceğimiz zaman da böyle biletler çok hızlı tükeniyordu. Sürekli böyle her baktığımda bilet kalmıyordu. Her baktığımda bilet kalmıyordu. Kalan biletler de böyle çok pahalıydı yani 1750 lira falan. Mesela şu an ben hani 1800'e bilet aldım. O bile bence çok pahalı ama en azından ben, Beyaz, Aura. Aura'nın sadece 100 lira mı ne öyle bir şey oluyor ücreti.
Ama biletler bittiği zaman 1.800 sadece bir kişi çarp 2 ile falan. Ya çok masraf yani, gidilmez. Dönüş biletimi almadım. Buse şey dedi işte. Bir hafta sonrası vardı. Kızım bize yetmez o kadar falan dedi. <laughs> O yüzden onu almadım. Onu herhalde böyle tahminimce 12'si gidiş. Meriç de 12'sinde gidiyor. Sabahtan gider herhalde. Ben de dönüşümü 22'si sonrası şeyde var. Anadolu Jet'te 600 liraya bilet var. 600 600 1200 lira. Oradan alırım diye düşünüyorum. Onu yarın alırım herhalde. Çünkü kredi kartını açacağız ama onu düşünmeden açtık. Yani buna kadar açtık. O yüzden onu da yarın açıp alırız. O şekilde biz kredi kartını kapatıyoruz harcamayalım diye. Bir ihtiyacımız olduğunda açıyoruz. Genelde harcamayalım diye açıkta tutmuyoruz. Bence çok mantıklı bir hareket. Çünkü içinde para olduğu zaman sürekli harcıyorsun, harcıyorsun, harcıyorsun. Bir bakıyorsun para bitmiş. Bu da böyle bir bilgi. <laughs> Bu vlogun böyle bir atraksiyonlu başlaması da gerçekten ne bileyim yani. Evet, bugün 9 Mart. Bence biz 12 Mart'ta yola çıkarken tekrar görüşürüz. Bugün 12 Mart. Gidiş günü. <laughs> Hafif bir yusuflamadım değil açıkçası. Yani iki çocukla ne olacak merak ediyorum. Yani her şey olacağına varacak, olacak bir şekilde. Sadece hani şeyi düşünüyorum. Bebek arabası, beyaz ve aura ve bavul. Hani hepsini tek başıma nasıl halledeceğim biraz o kısmı düşünüyorum. İşte insanlardan yardım isteye isteye bir şekilde halledeceğim. İşte şeyi düşünüyorum. Beyaz işte tuvalete yapmaya başlayalı 3 haftaya yaklaşıyor. 3 hafta oluyor. Hani işte tuvaleti gelse mesela uçakta beni tuvalete sok dese Aura'yla <laughs> evet, Aura'yı artık bir hostese birine bir yolcuya vereceğim falan. İnşallah havaalanına kadar falan tutar. Hani onları biraz düşünüyorum. Çünkü eskiden bezi vardı, rahattık yani. <laughs> Ama böyle minik bir nasıl olacak acaba var, göreceğiz. Yani inşallah çekebilirim. Bunu hani özellikle vloglamak istiyorum yani. Hani bu süreci özellikle vloglamak istiyorum. Ama nasıl olacak işte dediğim gibi bilmiyorum. Göreceğiz hep beraber. Ya ben genelde çok rahatımdır bu konularda. Hani hallederiz ya falanımdır. Zaten hani halledemeyeceğimi düşünsem bilet almam. Hani sadece nasıl olacak biraz onu şey yapıyorum, düşünüyorum. Hani kafamdaki plan şöyle, el bagajı alacaktım. El bagajından vazgeçtim çünkü el bagajında o bagajla ta uçak kapısına kadar gideceksin. Zaten bebek arabasını uçak kapısında veriyorsun. İçeri gireceksin, taşıyacaksın bilmem ne. Ondan sonra çıkışta tekrar özellikle İstanbul Havaalanı'na gidiyorum. Çok büyük. Kuzenim dedi 2 kilometre, 3 kilometre <laughs> neredeyse yol yürüyorsun yani çok yürüyorsun. Hani yine beyaz ve aura ve işte bavulla yürümek istemedim. Hani valizi direkt uçak alta vereyim.
Hani ben iki çocukla kalayım, bir de bebek arabası daha rahat olur diye düşündüm. O yüzden o şekilde yapacağım. Size birazdan bavulu da gösteririm. Çok az bir şey alıyorum zaten. Hani böyle 3-4 tane kıyafet alıyorum. Yıkar yıkar giydiririm yani. Şimdi saat 3.30, 5.30 gibi işte taksiciyle konuştum. O bizi 5.30 gibi gelip alacak. 2 saat sonra göreceğiz. <laughs> Minik bir işte dediğim gibi bir Yusuflama bir ay inşallah şey yapabilirim var. Bir tık erken gidiyorum havaalanına her ihtimale karşı. Çünkü tek başıma olsam yine sıkıntı yok ama ya da beyaz olsam tek, hani ben ve beyaz olsa yine sıkıntı yok. Ya da ben ve Aura olsa yine sıkıntı yok. Ama ikisi birden olunca bazen markete gitmek bile dert. Yani Aura kucağımda oluyor. Beyaz tutturuyor elimi tut diye. Anneciğim diyorum poşetler, bak bu elimde Aura var diyorum. Bu elimde poşetler var, nasıl tutayım? Çığlık kıyamet yani, tutacaksın da tutacaksın. Tamam diyorum o zaman sen poşetleri tut, ben de senin elini tutayım. Tabii poşetleri tutamayınca tamam tamam tutma elimi diyor, sen poşetleri taşı diyor. Çünkü o taşıyamıyor. Hani bazen öyle işte markete gitmek bile bazen zor olabildiği için hani uçak nasıl olur diye düşünmüyor değilim. Biraz da işte üstümü giyinirim, hazırlanırım. Ondan sonra da çıkarız. Yani size çıkarken çekerim. Ben şimdi size bir bavulu göstereyim. Bavul burada. Şurada üstümüze giyeceklerimiz. Bunlar Beyaz'ın giyecekleri. Benim giyeceklerim. Aura'nın üstü. Kendime mont almıyorum. İşte şunu alacağım. Çocuklar montlarını giyecekler. Burada da bavul. Ya şunlar Beyaz'ın. 1, 2, 3 tane üst aldım. Bir pijama aldım. Şurada da bolca şey aldım. Tight aldım. Çünkü hani kaza olabilir diye bolca tight aldım. Bir tane de elbisesi var. 4 tane tişört aldım. Burada da bu Aura'nın alt açma şeyi, bunu buraya koydum. Anne bebek çantasında yer kaplamasın diye. Şurada da Aura'nın üstleri var. Şu kadar Aura'nın üstü. İç badisi sadece. Şurada da iç badisi var birkaç tane. Kendime de bu kadar. Yani 2 tane eşofman altı, 2 tane sweatshirt, 3 tane de tişört aldım. O kadar işte çoraplar, moraplar, diş fırçaları burada. Öyle yani büyük bir şey yapmadım. Yani bunun içine bile işte anca sığdı. Biberon yıkama fırçasını falan mecbur alıyorum. Bunun içine bile yani hiçbir şey almamama rağmen anca sığdı. Kabin boya sığamazdım. Yani sığsam bile ağır çekerdi yani, kabul etmezlerdi. O yüzden buna koydum. Şimdi evden çıkıyoruz. Değil mi anneciğim? Ay. Orayı buraya koydum. Alacağım. Şu iki çantayı alacağız. Bir de kendi çantam. Çıkıyoruz inşallah. Tamam. Giy ayakkabılarını. Çok güzel. Soktun. Biraz daha git. Git git git.
Evet. Çıkış <laughs> gerçekleştiriliyor. Şunu giymedim, üstüme sardım böyle. Koştur koştur sıcakladım çünkü çocukları topla falan. Evet. <laughs> İki çocukla uçağa binme gün şeyi <laughs> başlasın.
İki çocuklar sağlık.
Heh. İki çocukla uçağa binmek bakalım nasıl olacak. Öksürürken ne yapıyorduk?
Ağır kapanıyordu.
Evet. Yani şu an şöyle bir şeyler oluyor ama hayırlısı bakalım. Taksimiz de gelmiş galiba.
Ha?
Arkaya koyduk. Arkada. Bavul da arkada. O göreve gitti. O gidince hani ben de normalde şey yapmıyordum, gitmiyordum hani bırakıp. Bir de iki çocukla tek başına zor yani. Gitsek hep beraber falan diye düşünüyordum. Ama o gidince 15 gün evde olacağıma dedim böyle şey yapalım. Anneciğim, anneciğim kapı açılır elleme, tamam mı? Biz şimdi havaalanına geldik, indik. Beyaz şurada çizgilerin üstünde yürüyor. Tabii ki durmuyor burada, çizgilerin üstünde yürüyor. Ben de işte şunu itip şunu çekeceğim. Ay ay ay, 21.30 değil, 20.30 bizim uçağımız. Benimkiler de burada. Uslu uslu oturduğun için teşekkürler. Doğru olanı yaptın.
Aa, sıkıştı. Aa,
Çıkarmayı dene bakalım. Keyfini senin yerim ya.
çıkarttım.
Ya senin keyfini yerim.
Çıkarttım.
<laughs> Bravo çak.
Çıkarttım.
Seni keyfini yerim. Seni keyfini yerim. Beyaz kendine arkadaş buldu. Sanırım İranlı ama Türkçe konuşmuyor. Ama yine de vücut diliyle anlaşıyorlar. Beyaz Türkçe konuşuyor. Mesela böyle beyaz yere yatıyor falan ya. Ben böyle şeylere zerre karışmam. Zerre laf etmem. Yatabilir yani. Sıkıntı yok.
Tamam.
Benim için önemli olan söz dinlesin. Yeterli yani. Dur dediğinde dursun, gel dediğinde gelsin, bekle dediğinde beklesin yeterli. Ama böyle şeylere hiç karışma. Yani şimdilik her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Havaalanı da bomboş. Zaten burası küçük bir havaalanı, söylemiştim daha önce. Bakalım İstanbul <laughs> Havaalanı'nda ne olacak? Ben asıl işin o boyutunu merak ediyorum. Ya da mesela dönüşte Sabiha Gökçen'de nasıl olacak? Çünkü oralar çok yoğun. Burada sadece iki tane kapı var. Biri şurası, biri de şurası. O kadar. Yani ya şuraya ya şuraya gidip bineceğiz. Şurası da kontuar. Hani bu kadar yani. Ama Sabiha Gökçen'de falan bilmiyorum. Hayırlısı be.
Gel öyle değil, gel düğmesine basacağım.
Düğme varmış Beyaz. Git düğmesine bas diyor abi bak.
Alayım mı bu tarafa?
Olur olur istiyorsan.
Gel. Gel düğmeye basacağım. Hop bekle. Böyle. <laughs> Maşallah. Hadi bak. Şu yeşile bir tane bas. Bas bir tane. Aa, bak gördün mü? Bir tane daha basman lazım. Bırak. Bekle. Bırak şimdi şuna bas. Evet bas. Bas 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 bas. Tamam şimdi yeşile bas. Bırak. Yeşile bas. Tamam şimdi bırak. Bak gidiyor bak.
Bak bak bak.
Hop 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 hop. Şimdi sarıya bas. Çak. Bitti. <laughs> Hadi anne gidelim. Hop.
Bunlar bizim biletlerimiz. Beyaz'a neler verdi abisi? Bir tane böyle pet kargo etiketi. Sonra ver bana. Yine bir tane başka bir havayolunun pet kargo. Sonra böyle Anadolu Jet'in bir tane kabin boy etiketi. Aura dur anne. Bu kapı uçak teslimi etiketi. Öncelikli etiketi. Transfer etiketi. Bir sürü etiket verdiler değil mi Beyaz sana?
Bunu alabilir miyim?
Onları alamazsın işte. Onlar çünkü neyin?
Ben değil.
Uçağın. Olmaz. Bir de Beyaz bir arkadaş edindi. Biz şimdi gate'ten de geçtik. Uçağa binmek için bekliyoruz bakalım. <laughs> Evet anneciğim gülüyor.
Geliyor.
Şimdi bindik bineceğiz gibi bir şeyler.
Yok, o var.
Haber verdi.
Tamam gel. İndik. Biz şimdi geldik, bavul almaya gideceğiz. De 6A var. Neden 6B yok onu bilmiyorum. 6B'yi arıyorum. İlk kez geliyorum bu havaalanına. Daha 6B'yi de buldum. Tamam. <laughs> Uçuş nasıl da onu anlatacağım. Onu konuşuruz.
Eylül ve
Anneciğim o Eylül değil.
onun adı ne?
Hadi bakalım.
Soracağım.
Evet geldi valizimiz. <laughs> Saçlarını düzeltseydik bari anneciğim.
Anne bana da bundan alır mısın?
Sana da bundan tamam anneciğim. Pişt. Pişt. Pişt pişt pişt. Pişt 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 pişt. Pişt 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 pişt. Seni gidi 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 gidi. <laughs> Herkese yeni bir günden merhabalar. Videoyu kapatmaya ve uçak yolculuğunun özetinden bahsetmeye geldim. Havaalanı kısmı kolaydı. Van Havaalanı da özellikle küçük olduğu için her şeyi kolay hallettik. Uçağa binene kadar her şey güzeldi. Uçağa bindiğimizde de her şey güzeldi. Çünkü Beyaz'a işte diyordum böyle yanıma boya kalemleri çıkartmalar falan almıştım. Sana uçağa bindiğimizde bir sürprizim var falan diyordum. İşte onları verdim, yerleştik falan filan. 5'ten evde çıkmıştık hatırlarsanız. Aura'yı uyandırıp Aura hiç uyumadı. Bu aralar zaten birazcık hem meme reddimiz var hem de böyle uykuyla ilgili dışarıda uyumuyor. Çünkü algıları açıldı ve sürekli bakınmak istiyor ve uyumak istemiyor. Böyle bir şeyin de tatilime <laughs> denk gelmesi, yani tatilimize denk gelmesi çok 10 numara 5 yıldız oldu. Zaten hava değişimi vesaire bunları da anlıyorlar. İyice böyle uyku vuruyor. Neyse. Her şey güzeldi. Beyaza işte çıkartmalarını, boyalarını falan verdim. Ondan sonra uçakta boya falan yapıyordu. Sonra birden hostes geldi ve tepsiyi kapatın dedi. Ondan sonra daha pilot söylememişti. Neyse kapattık tepsiyi. Ondan bir 10-15 dakika sonra pilot tepsiyi kapatın dedi. O 10-15 dakika boyunca Beyaz beni bir yedi. Ne zaman açacağız, ne zaman açacağız, ne zaman açacağız. Neyse sonra kalkış yapıldı. Hala açılmıyor, hala açılmıyor. En sonunda açın dediler. O zamana kadar bayağı bir yarım saat falan zorlandım yani. Hani o tepsi kapatılınca Beyaz susmak bilmedi. Sürekli isyan etti falan. Neyse tepsi açıldı. İşte bu sefer Aura bastı çığlığı. Artık uykusu geldi çünkü saat 9 falan oldu. 4 saattir uykusuz. Deli gibi ağlıyor. Ve hani uçakta bilirsiniz yani bir bebeğin ağlaması, böyle etraftaki insanlar çok rahatsız oluyorlar. Sen de bir anne olarak ister istemez böyle diken üstünde oluyorsun. Neyse meme reddi olduğu için emzirip susturamıyorum da. Çünkü bir ay önce Antalya'ya giderken emzirerek uyutmuştum ben. Ama bu sefer mama verdim, uyumadı. Yani meme almıyor, emzik kullanmıyor. Basıyor da çığlığı basıyor. Neyse ben bu sefer Aura'yı aldım. Arka tarafa geçtim. En arkaya, uçağın arkasına o pilot, hosteslerin falan olduğu kısma. Ondan sonra orada işte kucağımda böyle sallaya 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 tam uyuttum. Ablanın biri geldi dedi ki bu niye ağlıyor, hasta mı? Dedi Aura tak gözlerini açtı sesi duyunca. Dedim ki yalnız tam şu an uyuyordu, uyandırdınız. Başladı bağırmaya zaten. Ben keşke dedim hani rahatsız etmeseydiniz de. Ben ver bana dedi, susar bende dedi. Anladım okuyacak yani. Çünkü ben okumayı bilmediğim için çocuğuma. Neyse hiç tipten herhalde öyle düşünmüyorlar. Abla okudukça <laughs> Aura daha çok bağırdı. Abla okudukça Aura daha çok bağırdı. Neyse dedi al dedi, itti elledi kucağıma gitti. Ondan sonra o arada da böyle ara ara gidiyorum, Beyaza bakıyorum, geri geliyorum. Ara ara Beyaza bakıyorum, geri gidiyorum. Gittim. Beyaz ondan sonra ağlıyordu bir tanesinde. Yanındaki adamın ayaklarının altından çıkıp yanıma gelmek istemiş. Adam da uyuyormuş. Beyaz ayaklarının altından geçeceğini hissedince uyanmış demiş. Hani anneme gideceğim ben, beni bırak falan diyordu adama. Tam ben o sırada gelince gel kızım dedim. Adam da yol verdi, geçti Beyaz. Ben seni istiyorum falan. Neyse Beyaz'ı aldım, arkaya geldim. Bir daha Beyaz çok sessiz. Bir daha uyuttum Aura'yı böyle. Tam uyutuyorum. O sırada tam böyle daldı gidiyor çocuk. Biri geldi. Omzuma dokundu. Orada hostes şeyine oturmuşum. Arkadaki koltuğa. Ondan sonra baktım şöyle. Ben yardım edebilirim size dedi. Ben dedi. Böyle anlamadım böyle. Tecrübeliyim ben. Ben yardım edebilirim size dedi.
Ben de artık nasıl sinirlendiysem artık yani çünkü artık burama gelmiş yani. Ondan sonra çünkü bambaşka bir süreçten geçiyoruz. Hani yolculuk kısmını geçiyorum. Meme reddi olması, algıların açık olması, uyumak istememesi, sürekli dışarıya bakmak istemesi, uçak, basınç, bir sürü faktör var. Ben de döndüm dedim ki ben de tecrübeliyim. Bakın 4 yıllık tecrübem dedim. Şöyle beyazı gösterdim. Peki tamam o zaman dedi gitti. Yani hani bu şekilde ben yardım edebilirim, tecrübeliyim diye bir insana gelinmez yani. Bilmiyorum, çok saçmaydı. Neyse orada Aura'yı uyuttum. Ondan sonra zaten inişe geçiyorduk. İnişe bir 40 dakika falan kalmıştı. Geçtik yerimize. Orada kucağımda işte böyle poposuna poposuna vura vura böyle ellerimle de şöyle gözünü bastırarak kapattım ki hani açmasın diye. İndik. Ondan sonrası kolaydı. Hani sıkıntı yoktu. Sadece işte Aura'nın uykusuz kalıp o daracık uçakta, küçücük alanda böyle koltukta hani onu uyutmaya çalışmak çok zordu. Bir beyaz ağladı işte niye tepsim kapandı boyama yapamıyorum diye. Bir Aura ağladı. Bir beyaz bir Aura, <laughs> bir beyaz bir Aura. Onun dışında güzeldi. Hani yapılabilir çocukla seyahat. Benim tecrübem böyleydi. Bunu vloglaştırmak istedim. Yani şey değildi. Hani sadece yorucu olan kısım özellikle mesela beyaz kısmından söylüyorum. Sürekli hep soru soruyor. Uçak kalktı mı? Ne zaman kalkacak? Kalktı mı? Kalkıyor mu? Bindik mi? Biniyor muyuz? Niye binmiyoruz? Hadi binelim. Kızım diyorum bekle bineceğiz. Çağıracaklar. Hadi çağırsınlar. Anneciğim şimdi çağırmıyorlar. Bekleyeceğiz. Ama ben şimdi binmek istiyorum. Anneciğim bekle hadi bak oyun oyna bir şey yap ne bileyim o arada bir şey gösteriyorum. Bak diyorum aa kedi varmış, bak köpek varmış, aa bak arkadaş varmış falan. Aa işte eline bir sürü şeyler verdiler. Gördünüz işte o uçak stickerları işte pet kargo, ağır kargo, işte bebek şeyi böyle bir sürü şeyler verdiler etiketlerden. Onlarla oynuyor bak ne güzel falan falan. Ara ara ama sıkılıyor. Ama ben binmek istiyorum ama ben sıkıldım ama ben yeter falan. Ne zaman tepsim açılacak, ne zaman tepsim açılacak, ne zaman, ne zaman <laughs> hani böyle şeyler var. Boyama kalemlerini falan koydum. Hani düşürüyor. Birini düşürüyor, alıyoruz, ötekini düşürüyor. Alıyoruz, birini ötekini düşürüyor. Bir ben alıyorum, bir adam alıyor ne tarafa düşerse artık. Ondan sonra adamı sürekli ayaklarıyla tekmeleyip tekmeleyip duruyor böyle. Böyle sürekli böyle olduğu için hani oturamıyor, anlıyor musunuz? Habire şöyle olduğu için habire böyle o ayaklarda çarpıyor. Adam dakika başı böyle bacağını siliyor. Dakika başı şöyle bacağını siliyor. Adam çok rahatsız oldu ya, kıyamam. <laughs> Yolculuk sonunda da dedim. Hani çok talihsiz bir koltuk olmuş sizinki diye. Yok canım dedi, hani sorun değil. <laughs> Vakit geçti dedi. Öteki türlü de yol bitmiyor dedi. <laughs> Dedim yani ne diyeyim.
Güldüm yani. Çok zor. Ben kendi çocuklarım olduğu halde yoruldum yani, adamı düşünemiyorum. Neyse, kibar bir adamdı. Bazı insanlar var biliyorsunuz falan yapıyorlar. En azından hiç öyle şeyler yapmadı. O çünkü insanı daha da strese sokuyor. Neyse, kalemleri düşürüyor beyaz boyama yaparken, birini alıyor falan. En sonunda o kese kağıtları olur ya uçakta, işte bir şey atmak için veya işte istifra edersen falan diye. O kese kağıdının içine doldurdum kalemleri. Bak dedim, bunun içinde dursun, düşmesin. 5 dakika sonra onları aldı. Tepsisinin üzerine bir güzel dizdi. Tabii uçağın en ufak bir hareketinde onlar yere düştü. Ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Neyse, topladı adam, verdi. Dedim ben şey yapamam. Kocaman kızsın, kendi dedim çözümlerini kendin üret. Ondan sonra topladı adam, verdi, koyduk poşetine falan. Ben bunu şimdi ne yapayım diyor. Anne diyor, bu diyor keseyi diyor. Ondan sonra bunun ağzı kapalı diyor. Ne yapayım diyor. Ve dedim bu şey yapamam. Kendi çözümlerini kendin bul dedim. Ondan sonra adama böyle, o zaman sen tut. Adam böyle, efendim? Tutar mısın diyorum. Bana oradan istediğim rengi ver lütfen. Boyama yapıyor. Adama diyor mavi. Bunu koy içine. Kırmızı. Tamam al bunu, yeşil. <laughs> Böyle. <laughs> Abi biz nasıl gülüyoruz adamla ya. Adam da döndü baktı, diyor ki kendi çözümünü üretti diyor. Aynen dedim. <laughs> Yani böyle bir yolculuktu. Video daha fazla uzamasın. İki çocukla uçak yolculuğu bu şekildeydi. Şu an neredeyim? Bu odayı bilenleriniz var mı acaba? Bu senin evine geldim. Nilda'nın odasındayım. Aura içeride uyuyor. Beyaz da burada çizgi film izliyor. Ben de videoyu editleyeyim, bitireyim ve editleyeyim istedim. O şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.